Yalova, Bursa, İstanbul, Kocaeli ve çevre illerden hissedilen depremin ardından Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan değerlendirmelerde bulundu. Ercan, Marmara Denizi'nde meydana gelen depremle ilgili, Kuzey Marmara'da beklenen büyük deprem için bir uyarı değildir yorumunu yaptı. Ercan ayrıca, olası İstanbul depreminden etkilenecek bölgeleri açıkladı. Marmara Denizi'nde Yalova açıklarında dün, saat on sekiz yirmi dokuzda üç nokta üç büyüklüğünde deprem meydana geldi. yedi nokta yedi kilometre derinliğindeki deprem, Yalova, Bursa, İstanbul, Kocaeli ve çevre illerde hissedildi. Depremin ardından Profesör Doktor Övgün Ahmet Ercan, sosyal medya hesabından değerlendirmelerde bulundu. Ercan, altı Ağustos iki bin yirmi üç, on sekiz yirmi dokuzda Yalova yakınında denizde olan M üç, altılık depremcik, bin dokuz yüz doksan dokuz deprem kırığı üzerinde önemsiz bir gerginlik boşalmasıdır. Kuzey Marmara'da beklenen büyük deprem için bir uyarı değildir. Marmara M yediden büyük deprem üretebilecek düzeyde gergin değildir, dedi. Ercan paylaşımının devamında, olası İstanbul depreminden etkilenecek bölgeleri açıkladı. Ercan, Kuzey Marmara'da olacak bir deprem, İstanbul, Yalova, Kocaeli, Çınarcık, Gemlik, Mudanya, Bandırma, Erdek, Biga, Lapseki, Tekirdağ, Şarköy, Gelibolu, Trakya'nın Marmara kıyıları etki alanı içinde kalacaktır ifadelerini kullandı. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?